Evvela çok kıymetli hocamıza, değerli hocamıza Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Hoş geldiniz Rizespor ailesine.
Çok teşekkür ederim.
Biz sizi tanıyoruz, biliyoruz tabii ki. Her zaman severek, takdir ederek izlediğimiz spor camiasının çok kıymetli bir ismi hocam. İnşallah bu görevine daha da üstüne koyarak, Büyük Rizespor ailesinde daha iyi yerlere getirerek taçlandıracak inşallah hocam.
İnşallah, inşallah.
Bizim kendisine olan güvenimiz tamdır. Şöyle bir şey demek istiyorum. Asla biz geçmişi de e, anmak lazım. İlhan hocamız kendi isteğiyle böyle bir karar alıp gitmiştir. İlhan hocamızın da çok kıymetli hizmetleri, çok kıymetli destekleri, çok kıymetli işleri oldu. Ben her yerde söylediğim gibi İlhan hocamızın kişiliği, duruşu çok karakterli, düzgün bir insandır her, her şeyden önce. Hocamız da, Recep hocamız da aynı profillerin, aynı duyguların, aynı özelliklerin üzerine koyacak, koyan bir duruşta, bir karakterde olduğunu biliyoruz. Allah hayırlı etsin hocam.
Çok teşekkür. Öncelikli olarak e, hoş bulduk diyeyim. E, evet, bugün itibariyle Türk futbolunun köklü kulüplerinden e, Çaykur Rizespor'la yollarımız kesiştiği için e, ve burada olduğum için çok mutluyum. E, bizi bu göreve layık gören başta başkanımız sevgili İbrahim Turgut ve yönetim kurulumuz olmak üzere şehrin ileri gelenlerine e, çok teşekkür ediyorum. E, tutkulu taraftarımızın önünde aynı heyecanı paylaşacağımız için inanın şu an itibariyle çok heyecanlıyım. Ee, iyi bir camiaya, iyi bir kulübe, önemli hedefleri olan bir e, takıma geldiğim için gerçekten mutluyum. Ee, bir teşekkür de sevgili başkanımın dediği gibi benden önce görev yapan sevgili meslektaşım İlhan Palut'a sizin huzurunuzda iki buçuk sene hizmet etti. E, ayrılırken e, kendisinin takımla yaptığı e, veda konuşmasını da izleme fırsatı oldum, e, buldum. E, çok samimi duygular içeren e, güzel bir vedaydı. E, onun Türkiye'de bir kulüpte iki buçuk sene hizmet edebilmek, güzel e, hatıralar bırakabilmek, burada kalabilmek zaten ne kadar önemli işler yaptığında göstergesidir. Bundan sonraki kariyerinde de kendisine canı gönülden başarılar diliyorum. Ee, Evet, dün akşamdan itibaren buradayız. Kendime, ekibime, oyuncularımıza, taraftarımıza, belki de en çok da şehrin sinerjisine inanan bir insanım. Ee, ondan dolayı iyi bir camia, iyi bir kulübe, iyi bir oyuncu grubunun olduğu bir takıma geldiğimizi düşünüyorum. Amacımız, tek amacımız olacak gece gündüz çalışarak bu takımı arzu ettiği e, konumlara getirebilmek olacak. E, belki de birinci hedefimiz şu an itibariyle bulduğumuz a, alt gruptan bir an önce kendimizi yukarılara atabilmek belki birinci hedefimiz olacak. Bunu yapabilmek adıma da ekibimle beraber e, gece gündüz çalışacağız. E, hepimiz için hayırlı olsun. E, İnşallah e, çok güzel günleri beraber yaşayacağımız, güzel anılar biriktirebileceğimiz e, bir sene olur. Bize her zaman zor deplasman olmaya da inşallah devam ettireceğiz. Tamam. Herkese çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun anlamda. Evet, akşam buradaydım. Ee, öncelikli olarak dün akşam e, bence e, sahada iyi bir enerji vardı. İyi bir sinerji vardı oyuncu grubunun. Ortaya da iyi de bir oyun konuldu. E, bundan dolayı mutlu oldum. E, ondan dolayı oyuncularımı tebrik ediyorum. Evet, dediğiniz doğru. E, daha fazla e, şu an itibariyle daha kolay gol yiyen, üretmekte zorlanan bir takımımız var. Aslında kaliteli oyunculardan oluşan bir ekibimiz var. E, zaman zaman üretmekte e, çok zorlanmasak da sonuçlandırmakta zorlanıyoruz. En büyük şeylerimizden biri bu, zorluklarımızdan. Valla dün akşamdan itibaren ekibimizle bütün maçları analiz etmeye çalışıyoruz. Bir yandan hafta sonu Konya deplasmanı için hazırlanıyoruz. Ee, evet, benim e, biz her maçı burada kazanmak için oynayacağız. İçeride dışarıda oyuncu grubuyla. Ee, tabii planlı oyunlarımız olacak. Ee, coşkulu, baskılı, üreten bir futbol sergileyebilmek en büyük hedefimiz olacak. Evet, artı yönlerimiz de çok, zaaf olan noktalarımız da var. İsterseniz bunları detaylı olarak burada paylaşmayayım ama bunların çözümü için gece gündüz ekibimizle beraber çalışıp taraftarın özlediği, görmek istediği futbolu inşallah onların huzurunda sergilemek istiyoruz.
Hocam dört buçuk yıl evvel Bülent Korkmaz Rizespor'a geldiğinde Konyaspor'dan ayrılıp gelmişti. İlhan Palut da Rizespor'a gelmeden önce yine Konyaspor'dan ayrılmıştı.
Evet.
Ve son olarak da siz bir ay önce Konyaspor'dan ayrıldınız. Rizespor'a geldiniz ve cumartesi günde rakip Konyaspor maçla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ne diyelim? Hoş bir tesadüf belki. Konyaspor bir yıl hizmet ettim, bir yıl üç gün. Ben her hizmet ettiğim kulüp benim için değerlidir. Ekmek yediğim bir kulüp. Ee, canı gönülden başarılar diliyorum. Güzel bir maç olacak inşallah hafta sonu. Ee, ama bugün itibariyle bu imza ile beraber e, bizim tek hedefimiz olacak. Tek e, amacımız Çaykur Rizespor Kulübü'nün Sahada iyi bir oyunla iyi bir sonuç alması. E, bu arma için hep beraber oyuncularımızla biz sonuna kadar mücadele edeceğiz. E, umarım da hak edenin kazandığı güzel bir e, oyun olsun. Belki en iyi özetleyebilecek kelime hoş bir tesadüf diyelim.
Hayatta ben başarının önemli etkenlerinden birini istikrar olarak görürüm. Hayatta kararlarımızı, isteklerimizi anlık değil, hedeflere uzun vadeye koymak lazım. Bunun da çok önemli bir unsuru istikrardır. Biz önce yola çıkacağımız arkadaşlara güvenmek isteriz. Güvendiğimiz arkadaşlarla da anlık e, olumsuzluklarla, anlık durumlarla karar verip yol çizgimizi değiştirmeyi çok doğru bulmam. Biz İlhan hocamıza güvendik, sevdik, bir yol yürüdük. Aynı şekilde şimdi kıymetli hocamıza aynı şekilde güvendiğimiz için yol yürüyoruz. İnşallah uzun zamanlar, uzun seneler Rizespor'a hep beraber hizmet edeceğiz. Bu camiaya, bu armayı sevenlere, bu kulübe hep beraber hizmet edeceğiz. İstikrarın çok önemli olduğunu düşünürüm ben.
Önceki durumları çok iyi bilmiyorum. Evet. Yani ama genel olarak yaşantı olarak ben e, çalıştığım kulüplerde, önceki kulüplerde her zaman şehrin içinde dolaşabilen, e, gezebilen, vakit geçirebilen bir insandım. Burada da aynısını devam edeceğini düşünüyorum. Umarım, yani bilemiyorum oradaki e, dediğimiz gibi sizin tespitinizi ama e, umarım o enerjiyi, o sinerjiyi e, oradaki birliktelikle beraber yaşatırız. Bunu stada yansıtırız. Bunun için de ben elimden gelen ne geliyorsa da sonuna kadar yapmaya hazırım. Ondan net söyleyeyim. Şöyle, benim de her zaman daha önceki kulüplerde de çalıştığım, Konyaspor'da devam ettiğim ekip tamamen devam ediyor. Yardımcı antrenörlerimiz Ekrem Dağ, Fevzi Korkmaz, kaleci antrenörümüz Ferhat Odabaşı, performans hocamız, fiziksel ve performans hocamız Can Kaplanoğlu, analistimiz Oğuzhan Hoca. Aynı zamanda içeriden de gerek altyapıdan gerek Rizespor bünyesinde bulunan üç hocamız da devam edecek. Aramızda olacak. Ekibimiz bu şekilde. Bugüne kadar dediğiniz gibi elimden geldiğince antrenörlük hayatımda hep inandığım doğruları e, kimseden, hiçbir camiadan, e, belki de e, çekinmeden net söylemeye çalışan bir insanım. Az önce de söyledim, onların duygularını, bu yörenin insanının isyan eden yapısını biliyorum. Yani e, inşallah bizim amacımız da sahada isyan eden bir takım, onların coşkusuna e, uyum sağlayabilecek bir oyun ve takım yaratabilmek. Ee, bizim onlardan tek desteğimiz var. İyi günümüz olacak, kötü günümüz olacak ama her daim bizim arkamızda, yanımızda, bizimle beraber e, destek vermeleri, e, kalplerinin bizim için atması. E, inşallah da biz ortaya koyacağımız performanslarda onları zaman zaman buradaki soğuk havada da inşallah ısıtmaya çalışacağız. İnşallah da beceririz.
Baştan alayım isterseniz. Bir, e, çalıştığım her kulüpte kulüp menfaatlerini düşünen bir insanım. Menajerler elbette işlerini yapacaklar ama o benim alanım değil. Biz genelde oyuncu tespiti noktasında biz karar alırız. Ondan sonraki süreç kulübün profesyonellerini ilgilendirir. Ee, yani Konya başarı bence biraz göreceli bir kavram. Yani Konyaspor özelinde konuşursak çok girmek istemiyorum ama ayrıldığımızda sekizinci sırada takım bıraktık.
Ben şey olarak hani futbolcu fazla almadığınızdan hani e, cezalılar e,
Hı. Yok, futbol Hı. Çok o, o da göreceli. Yani altı transfer yapıldı. Geçen seneden devam eden bir kadro vardı. Evet, bazı şanssız sakatlıklar yaşadığı o tespitiniz doğru. Ee, evet, olabilecek konular bunlar. Ee, ama e, bugün itibariyle çıkılan bir yol vardı. Konulan bir hedef vardı. Her kulübün farklı hedefleri var. Bu sene oradaki mali istikrarı, mali yapıyı düzeltip e, sekizinci ile on ikinci lig arası bir hedef konulmuştu. Yönetimle belirlediğimiz hedef buydu. on sekizinci sırada biz orada görevi bıraktık. E, ama o dosya benim adıma kapandı. E, amacım her bulunduğum camiada yapabildiğimin ekibimle beraber en iyisini yapabilmek. Burada söylediğim gibi hedef olarak birinci hedef, yani burayı tekrar zor bir deplasman haline çevirebilmek, bu stadı. İki, alt sıralardan üst, e, alt gruptan kopup e, daha rahat bir konuma gelmek öncelikli hedefimiz. Sonrasındaki hedefleri hep beraber koyacağız. Yönetimimizle beraber, oyuncularımızla beraber koyacağız. Ama öncelikli olarak bir nefes almamız lazım. Daha rahat nefes alabilmemiz. Öncelikli hedefler, bunları söyleyebilirim size.
Tam bir buçuk yıllık.